Komünist terörle uzlaşma olmaz. Karl Marx, insanlık tarihini diyalektik materyalizme göre kurallara oturtmaya uğraşmış, buna göre geçmişe yorumlar getirmiş ve gelecek hakkında kehanetlerde bulunmuş olan bir teorisyendi. İddialarının ve öngörülerinin doğru olmadığı bilim ve tarih tarafından ortaya kondu. Marx, kapitalist düzenin ayaklanan işçiler tarafından yıkılacağını ve bu devrimle birlikte sınıfsız toplum doğacağını vaat etmişti. Ancak bu hiçbir zaman gerçekleşmedi. Marx'ın ölümünden yaklaşık 20 yıl sonra Vladimir İlyich Lenin, Marksizme korkunç bir yorum getirdi. Lenin'e göre devrimin kendi kendine olması mümkün değildi. Lenin kendince bu duruma militan bir çözüm önerdi. Devrim, Marx'ın öngördüğü gibi işçiler tarafından değil, işçiler adına hareket eden, profesyonel devrimcilerden oluşan askeri bir disipline sahip Komünist Parti tarafından gerçekleştirilecekti. Komünist Parti, silahlı mücadele ve propaganda yöntemlerini kullanarak devrim gerçekleştirecek, iktidarı ele geçirdiği andan itibaren Lenin'in proletarya diktatörlüğü adını verdiği acımasız ve katı bir rejim kurulacak, rejim muhaliflerini tasfiye edecek, özel mülkiyeti ortadan kaldıracak ve toplumun komünist düzene doğru ilerlemesini sağlayacaktı. Lenin'in ortaya attığı bu teoriyle birlikte dünyanın dört bir yanında kendilerini kan dökerek devrim yapmaya adamış yüzlerce komünist parti veya işçi partisi ortaya çıktı. İşte bunlardan biri de gerçek ismiyle Partiye Karkeren Kürdistan, Komünist Kürt Partisi olan PKK'dır. Kuruluş yıllarındaki bayrağında görülen orak çekiç sembolü de örgütün ideolojisinin göstergelerinden biridir. Her ne kadar ilerleyen yıllarda bir taktik olarak bu komünist sembol bayraktan çıkarılmış olsa da PKK her zaman komünist bir örgüt olmuştur ve komünist bir örgüt olarak kalacaktır. Nitekim Abdullah Öcalan PKK'yı Kürt Proleter Devrimci Hareketi olarak tanımlar. PKK'nın Marksist-Leninist ideolojiden asla taviz vermeyeceğini ise şöyle ifade eder. PKK, Marksizm-Leninizm geleneğine uygun bir gelişme yaşamıştır. Bundan sonrası açık ki, etle tırnak gibi birbirinden ayrılmayan bu miras üzerine şekillenecektir. Lenin 1900'de ne ise ben de 21. yüzyıl sosyalizmini temsil ediyorum diyen Abdullah Öcalan, PKK'nın asıl hedefinin komünist toplumun kurulması olduğunu ise şöyle anlatır. Bizim ortamımızda sosyalizmin ve komünizmin ölçüleri egemendir. Sosyalizmde herkese emeği kadar verilir. Bu, parti yani PKK içinde de geçerlidir. Bu, komünist toplumun kuruluşuna kadar da geçerli olacaktır. Dolayısıyla bölücü terörün hedefi, Kürtlere bağımsızlık ve özgürlük sağlamak değildir. Bu, ana hedef olan komünist devrim için sadece bir kılıftır.
Amaç, kanlı bir komünist devrim gerçekleştirerek önce Türkiye'yi parçalamak, sonra da bölgede dev bir komünist devlet kurmaktır. Buna göre PKK desteğiyle Türkiye'nin batısında da komünist bir rejim oluşturulacak ve Türkiye Doğu Komünist Türkiye, Batı Komünist Türkiye olarak ikiye ayrılacaktır. Sonra da bütün Orta Doğu'ya komünizmi hakim etmek amaçlanmaktadır. Bu projeyi de dünyadaki tüm komünist partiler ve komünist derin devletler de destekleyip organize etmektedir. Komünist ideolojinin en önemli özelliklerinden biri, devrime giden süreçte gerekirse geri adım atmak ama asla asıl hedef olan devrimden vazgeçmemektir. Bir komünist için devrimden vazgeçmek mümkün değildir. Bu nedenle komünist terörü uzlaşmayla, anlaşmayla, pazarlıkla, tavizle durdurmak diye bir şey yoktur. Nitekim tarih bu gerçeğin örnekleriyle doludur. Bazı kimseler bizi zalimliğimiz sebebiyle ayıpladıkları zaman bu kişilerin en basit Marksist prensipleri dahi nasıl unutabildiklerine hayret etmekteyiz, diyen Lenin, proletarya diktatörlüğünü kurana kadar da, kurduktan sonra da Rusya'yı kana buladı. Köylülere toprak ve özgürlük vaat ederek gerilla savaşında onları kendi tarafına çeken Mao, on milyonlarca insanın ölümüne, yüz binlercesinin işkence görmesine, sakat kalmasına sebep oldu. Ama hiçbiri ideolojilerinden ve hedeflerinden asla vazgeçmedi. Devrim gerçekleşinceye kadar taktik olarak geri adım atar gibi göründüler, gerektiğinde kendini gizlediler, sözde özgürlükten, barıştan, anlaşmadan söz ettiler. Ama asla amaçlarından, yani proletarya diktatörlüğü kurma hedeflerinden hiç caymadılar. Dolayısıyla terörle mücadelede bu gerçeğin asla göz ardı edilmemesi gerekir. PKK komünist bir harekettir ve komünist bir devrim yapıp proletarya diktatörlüğü kurma hedefinden vazgeçmemiştir. Uzlaşmalarla, anlaşmalarla, pazarlıklarla, tavizlerle de vazgeçmeyecektir. Yapılması gereken terörün ideolojisine karşı bilimsel çalışma yapmaktır. Komünist terörü ayakta tutan Darwinizmin ve diyalektik materyalizmin geçersizliğinin bilimsel delillerle anlatılması, halka Marksizmin, Leninizmin, Stalinizmin çöktüğünün gösterilmesi teröre öldürücü darbeyi indirecektir. Devletin televizyon ve radyoları, tüm basın yayın organları, önde gelen fikir insanları, yazarlar, konuşmacılar, profesörler, eğitmenler netice getirmeyecek tüm yöntemleri bir kenara bırakıp anti-Darwinist, anti-materyalist, anti-komünist ilmi çalışmanın içerisinde yer almalıdır. Bu yapıldığında, yani Darwinizmin ve materyalizmin bilimsel olarak çöktüğü, diyalektik materyalizmin geçersizliğinin ispatlandığı, Marksizmin hiçbir bilimsel dayanağının olmadığı, komünizmin bilimsel olarak geçersiz olduğu, bilimsel delilleriyle anlatıldığında, milletimiz bu konuda sevgiyle, şefkatle ve sabırla bilinçlendirildiğinde, komünist terör de Allah'ın izniyle tarihe karışacaktır.